قل هذه سبيلي أدعو إلى الله أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Seyyid Kutup bilhassa son dönemde ismi çokça zikredilen, kendisinden çokça bahsedilen birisi. Birçok insan ona sempati duyuyor ve onun fikirlerini kabul ediyor ve onun gösterdiği yol üzere hareket ediyor. Fakat birçok insan onun yine kendisine ait birçok görüşünden haberdar değil. Yani söylediği sözlerin arasında bazen çok büyük tenakuzlar söz konusu. İnsanların birçoğusu da ne yazık ki onun tam olarak eserlerine vakıf değil, görüşlerine de vakıf değil. Ben şimdi onun bazı görüşlerini zikredeceğim. Birbirine e, muhalif olan, kendi içerisinde tenakuz içeren, yine Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine muhalif olan çok büyük içerisinde hatalar barındıran sözlerini zikredeceğim. Bunlar üzerinde düşünmek, tefekkür etmek artık insanlara kalıyor. İnsanlar kendi tercihlerini yaparlar. Bize düşen ancak hakkı ortaya koymaktır. Mesela Seyyid Kutup kitaplarında insanları umum olarak tekfir ediyor. Bunlardan birisi onun şu sözü: İnsanoğlu yeniden cahiliyet devrine dönerek La ilahe illallah'tan yüz çevirmiş ve Allah'ı tenzih etmekten, ona karşı ihlas ve samimiyetten uzaklaşarak kullara uluhiyet özelliğini vermiştir. Başka bir sözü, dünyanın dört bucağında bu minarelerden La ilahe illallah'ı tekrar edip duranlar dahi topyekun beşeriyet yani insaniyet, tevhid kelimesini özden uzak ve ne manaya geldiğini bilmeden söylüyorlar. İşte bunlar kula kul olmaya yöneldikleri için en ağır vebal altındadırlar ve kıyamet gününde en şiddetli azap onlarındır. Burada topyekün denilerek istisnasız olarak kendilerinin dışındaki bütün Müslümanları tekfir etmek, yani kafir kabul etmek söz konusu. Biraz sonra kendi itikadının da aslında ne olduğunu zikredeceğiz. Seyyid Kutup tek bir meselede bile olsa şer'i hükümlerin dışında hükmedenleri istisnasız olarak tekfir etmekte. İşte onun bu sözü: İslam topyekün bir hayat nizamıdır. Tamamına uyanlar mümindir. Allah'ın dinindendir. Ama tek bir meselede dahi olsa bundan başka bir sisteme uyanlar ise imandan çıkmış ve Allah'ın uluhiyetini reddetmiş, kendisinin Müslüman olduğunu ve İslam'a saygılı bulunduğunu ne kadar söylerse söylesin Allah'ın dininden çıkmış olur.
Yani kişi bir meselede bile eğer Allah'ın hükmüne muhalif bir şeyle amel ederse, başka bir şeye uyarsa onun kafir olduğunu söylüyor. Kendisi hal böyleyken İslam şeriatında mevcut olmayan birçok hükmü devlet başkanının uygulayabileceğini de iddia ediyor. Mesela onun şu sözü böyledir. Devlet yalnız vergi yolu ile değil, şahsi mülkiyetlerden ihtiyacın gerektirdiği miktarı karşılıksız ve iade etmemek üzere alır. Toplumun umumi ihtiyaçlarına harcar. Şimdi biz Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme baktığımız zaman o Medine'ye geldiğinde Mescid-i Nebevi'nin inşaat edileceği arsayı mescit yapmak için bu arsanın sahibi olan iki yetimden satın almak istediğini bildirdi. Onlar her ne kadar bedelsiz hibe etmek istedilerse de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu kabul etmedi ve para ile satın aldı. Hal böyleyken devletin zorla insanların mallarını alması, geri iade etmeksizin bu Allah Azze ve Celle'nin hangi şer'i hükmüne, peygamberin hangi sözüne ve ameline uygun? Onun başka bir bu manada görüşü de zalim oldukları zaman devlet başkanlarına ayaklanmayı caiz görmesi. Dikkat edin, kafir olduğu zaman demiyorum, zalim olduğu zaman. Kafir olduğu halde bile devlet başkanına ayaklanmak çok daha büyük bir mefsedeti, zararı beraberinde getirecekse bu durumda da ona karşı ayaklanmak caiz olmaz. Hele bir de zalimken ve zulmü kendisiyle alakalı iken ona ayaklanmak elbette ki caiz olmaz. Bu da bizim sözümüz değil, bilakis bu manada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen birçok hadis var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki devlet başkanlarınızın en hayırlısı kendilerini sevdiğiniz ve sizi seven, kendilerine dua ettiğiniz ve size dua eden kimselerdir. Devlet başkanlarınızın en kötüsü de kendilerine buğz ettiğiniz ve size buğz eden, kendilerine lanet ettiğiniz ve size lanet eden kimselerdir. Bunun üzerine Peygamberin ashabı dedi ki ey Allah'ın Resulü, onlara karşı çıkmayalım mı? Peygamber şöyle buyurdu: aranızda namaz kıldıkları sürece hayır. Aranızda namaz kıldıkları sürece hayır. Kim kendisine bir idareci tayin edilir de onda Allah'a isyan içeren bir şey görürse bu Allah'a isyan olarak gelen şeyi inkar etsin fakat itaatten yüz çevirmesin. Namazın terkini istisna etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü namazın terki küfürdür. Yani onlar kafir oldukları zaman onlara karşı huruc yani ayaklanma söz konusu olabilir. Fakat bunun da şartları vardır. Dediğimiz gibi daha büyük bir zarara yol açacaksa o zaman bundan sakınılır. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Müslüman yöneticilere itaat ile, zalim olsalar bile itaat ile, hatta başına vursalar, malını elinden alsalar bile itaat edersin şeklinde nakiller gelmiştir. Hal böyleyken Seyyid Kutup, Osman radıyallahu anhu gibi cennetle müjdelenen büyük bir sahabiye yapılan ve onun şehadeti ile sonuçlanan bir ayaklanmayı bile İslam'ın ruhuna uygun yöneticilere karşı yapılan bir ayaklanma olarak vasfetmektedir. İşte onun şu sözü: sonunda devrimciler devrimi gerçekleştirdi. Hak ile batıl, hayır ile şer birbirine karıştı. Ancak meselelere İslam gözüyle bakanlar, meseleleri İslam ruhuyla hissedenler, bu devrimin İslam'ın ruhuna ve çizgisine Osman'dan daha ince ifadeyle Mervan'dan daha yakın olduğuna karar verecektir. Yani Osman radıyallahu anhu'ya karşı yapılan ayaklanmadan bahsediyor. Yine o İslam'da ihtilal ruhunun bulunduğunu, yani Müslümanların haksızlık ve zulüm karşısında ihtilal yapmalarının gerektiğini belirtiyor ve şöyle diyor. Bu ihtilalin muvaffak olmasını sağlamak için Müslümanlara cihadı farz kılması da zaruri idi. Yine şöyle de diyor, İslam yeryüzünde zulmeden hiçbir kuvvetle mütareke yapmaz, yapmamakla mükelleftir. Oysa ki biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük zulüm olan şirki kendilerine din edinen müşriklerle ve ehli kitapla birçok anlaşma yaptığını görüyoruz. Yani o zaman bu sözün mutlaklığı da batıl oldu. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizatihi kendisi kafirlerle birçok anlaşma yapmıştır. Yine Seyyid Kutup başka bir yerde de şöyle diyor. Diktatörlerin ve taşkınların yüzüne durarak haykırmayanlar ya bir büyük günah işliyorlar ya münafık oldukları için böyle davranıyorlar. Oysa ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yöneticilerin Seyyid Kutub'un söylediği gibi değil, bilakis şöyle uyarılmasını emrediyor. İdareciye nasihat edecek kişi bunu aleni, yani herkesin yanında yapmasın. Fakat elinden tutup baş başa kalacağı bir yere götürüp orada konuşsun. İdareci kabul ederse ne âlâ, aksi halde o kendi üzerine düşen görevi yapmış olur. Seyyid Kutub'un bunların dışında İslam şeriatına muhalif birçok görüşü ve düşüncesi de vardır. Onları şöyle zikredeyim. Mesela onun şu sözleri böyledir.
İslam bütün insanlığı birbiriyle yardımlaşan bir tek birlik sayar. Hatta İslam'a göre bütün insanlar yek diğerine yakın bağlarla bağlı olan bir ailedir. Allah'ın adaletinden eksiksiz faydalanma babında ırk, renk ve din ayrımı yapmadan bütün beşeriyete mutlak adaleti vaat eder. Öncelikli olarak adalet Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu haklardır. İnsanların kendi hevalarına göre ortaya koydukları adalet kavramı geçersizdir. Allah Azze ve Celle kime ne hak vermişse işte bu adalettir. Ayrıca insanların birbirine yakın bağlarla bağlı bir aile olması da söz konusu değil. İnnemel mu'minûne ihve, Rabbimiz buyuruyor ki ancak müminler kardeştir. Yani bu manada insanların arasındaki asli itibariyle din bağı geçerlidir. Yine o şöyle diyor: İslamiyet diğer dinlere nefret manasını taşıyan dini taassubu kabul etmez. Bu çok batıl bir söz. Bilakis İslamiyet bütün dinlere zahir olmak üzere gelmiştir. Allah Azze ve Celle Hristiyanları ve Yahudileri dost edinmemeyi emretmiştir. E şimdi bu görüşe göre Müslümanların ateistlere de, deistlere de, Hristiyanlara da, Yahudilere de ve diğer başka dinlere ve görüşlere, küfür olan görüşlere, şirk olan görüşlere sahip olan kimselere de nefret duymamak gerekiyor. Yani Seyyid Kutub'u öven, Seyyid Kutub'un fikirlerini kabul ettiğini iddia eden ama önüne geleni tekfir eden insanlar acaba Seyyid Kutub'un bu fikrinden haberdar mı? Yine şöyle diyor, iktidara geçmek isteyen ancak bir tek yoldan bu makama ulaşır. Halkın mutlak arzusu ile hür seçim yolu ile. Bu da yine aynı şekilde İslam şeriatına muhalif, batıl bir söz. Biz peygamber ve onun ashabının zamanına baktığımız zaman devlet başkanlarının seçilmesi konusunda çeşitli metodlar görüyoruz. Mesela birkaç kişilik meşvere heyetine bu işin bırakılması ki Ömer radıyallahu anhu böyle yaptı. Yahut yöneticinin kendisinden sonra yerine geçecek yöneticiyi belirlemesi ki Ebu Bekir radıyallahu anhu böyle yaptı. Yine peygamberin yaptığı gibi kendisinden sonra her ne kadar Ebu Bekir'i işaret ettiyse de kesin bir sigayla benden sonra yönetici Ebu Bekir'dir demedi ve bunu toplumun din konusunda, ilim konusunda önde gelen kişilerine bıraktı. O yüzden sonuç itibariyle İslam'da halkın mutlak arzusu ile hür seçim yolu ile devlet başkanının seçilmesi diye bir şey söz konusu değil. Bu da batıl bir görüş ve söz. Yine o şöyle diyor, devlet lüzumu halinde cemiyeti korumak için ihtiyacı olan parayı varlıklı fertlerden kayıtsız şartsız alabilir. Şayet bu işler için zekat kafi gelmezse hükümet zenginlerin elindeki fazla malları alıp fakirlere iade eder. Yine İslam'da da biz böyle bir şey bilmiyoruz. Yani Allah Azze ve Celle'nin kitabı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ortaya çıkan böyle bir hüküm bilmiyoruz. Yine o şöyle diyor, İslam iki cins arasında erkekle beraber kadın için tam bir eşitliği teminat altına almıştır. Bu eşitlikten kastın ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat biz biliyoruz ki İslam'da hükümler konusunda kadınlarla erkekler arasında birçok farklılıklar söz konusudur. Allah Azze ve Celle herkesin kendi konumuna, durumuna göre hükümler vermiştir. O yüzden de kadınla erkekler arasında bu tür farklı hükümler söz konusudur. Yaratılış itibariyle kadın ve erkek arasında çeşitli farklılıklar olduğu gibi toplum içerisinde, aile hayatında da vecibeler açısından kendileri arasında çeşitli farklılıklar vardır. Ve yine aynı şekilde mesela miras hukuku konusunda da kadınla erkek arasında farklılık söz konusudur. O yüzden erkekle kadın arasında bu manada tam bir eşitlik söz konusu değildir. Bu da yine İslam'ın ortaya koyduğu, İslam dininin ortaya koyduğu, Kur'an ve sahih sünnetin ortaya koyduğu bir hüküm değildir. Buradan çıkarılan bir hüküm de değildir. O yüzden Seyyid Kutup kendisi bir alim değildir. Kendisini alim olarak görüp onun arkasından giden, onun görüşlerini alan kimselere de nasihatimiz, onun görüşlerini iyice tetkik etmek ve bu görüşleri Kur'an ve sünnete arz etmek, sunmaktır. Çünkü Rabbimiz Allah Azze ve Celle kitabında bir konuda anlaşmazlığa düştüğümüz zaman eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor isek onu Allah'a ve Resulüne, yani Kur'an'a ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetine sunmamızı bize emrediyor. O yüzden Seyyid Kutup veya bir başkası, her kim olursa olsun onların görüşlerini Kur'an'a ve sünnete arz ederiz. Kur'an'ın ve sünnetin reddetmiş olduğu görüşleri elbette ki biz de reddederiz. Eğer Kur'an ve sünnete muhalif olmakla birlikte Bu görüşleri kabul eder ve bunları alırsak Allah muhafaza etsin, Kur'an'a ve sünnete muhalefet etmiş ve Seyyid Kutub'un kendisinin de ifadesiyle insanlara uluhiyetten ve rububiyetten, yani kanun koyma konusunda, kanun ortaya koyma konusunda hak vermiş oluruz. Bütün bu şeylerden Allah Azze ve Celle'ye sığınıyoruz.